Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, akıllı kimse nefsine uymaz, ibadet eder. Ahmaksa nefsine uyar, sonra da Allahü Teala'dan rahmet bekler. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz, ölmeden kendini hesaba çekmek. Sevgili dinleyicilerimiz, Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, kıyamet günü terazi kurarız. O gün hiç kimseye zulmedilmez. Herkesin yaptığı zerre kadar iyilik ve kötülüğü meydana çıkarıp teraziye koyarız. Herkesin hesabını yapmaya yetişiriz. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki, akıllı kimse günü dörde ayırır. Birincisinde yaptıklarını ve yapacaklarını hesap eder. İkincisinde Allahü Teala'ya münacat eder, yalvarır. Üçüncüsünde bir işte çalışıp helal para kazanır. Dördüncüsünde istirahat eder ve mübahlarla kendini eğlendirir, haramlardan kaçar. İslam alimlerinin en büyüklerinden İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, peygamberlerin gönderilmesi, İslamiyet'in emirleri, yasakları, hep nefsi kırmak, ezmek içindir. Onun taşkınca isteklerini önlemek içindir. İslamiyet'e uyuldukça nefsin istekleri azalır. Bunun içindir ki İslamiyet'e uymak, nefsin isteklerini yok eder. Nefsin zararını önlemek için iki yol vardır. Bir, ona uymamak. Onun arzularını yapmamaktır. Buna riyazet çekmek denir. Riyazet, vera ve takva ile olur. Takva, haramlardan sakınmak, vera, haramlarla birlikte mübahları ihtiyaçtan fazla kullanmaktan da sakınmaktır.
2. Nefsin istemediği şeyleri yapmaktır. Buna mücahede denir. Bütün ibadetler mücahededir. Bu iki cihat nefsi terbiye eder. İnsanı olgunlaştırır. Ruhu kuvvetlendirir. Salihlerin yoluna kavuşturur. Allahü Teala kullarının ibadetlerine muhtaç değildir. Onların günah işlemesi ona hiç zarar vermez. Nefsi terbiye için bunları emretmiştir. İmam-ı Rabbani Hazretleri yine buyuruyor ki, evliyanın çoğu her gece yatacağı zaman o gün yapmış olduğu işlerini, sözlerini, hareketlerini, hareketsizliklerini, düşüncelerini, her birinin niçin olduğunu anlarlar. Kusurlarını ve günahlarını temizlemek için tövbe ve istiğfar ederler. Allahü Teala'ya boyun bükerler, yalvarırlar. İbadetlerini ve iyiliklerini de Allahü Teala'nın hatırlatmasıyla ve kuvvet vermesiyle olduğunu bilirler. Bunun için Hak Teâlâ'ya hamd ve şükrederler. Muhyiddin Arabi Hazretleri kendini böyle muhasebe edenlerden biriydi. Ben kendimi hesaba çekmekte meşayih-i kiramın hepsinden ileri gittim. Niyetlerimi, düşüncelerimi de hesaba kattım buyururdu. Her gece yatarken 100 defa Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahü vallahu ekber okuyan kimse, 100 defa tesbih, tahmid ve tekbir söylemiş olur. Böylece muhasebe yapmış, kendini hesaba çekmiş sayılır. Tesbih, Sübhanallah, tahmid, elhamdülillah, tekbir de Allahu Ekber demektir. Tesbih söylemek, tövbenin anahtarıdır. İnsan bunu çok okumakla kusurlarının, günahlarının affedilmesini istemiş olur. Günah işleyen bir kimse, bu emirlerin ve yasakların sahibinin azametini ve kibriyasını düşünmüş olsaydı, onun emirlerine karşı gelemezdi. Günahları yapması, onun emirlerine ve yasaklarına kıymet vermediğini göstermektedir. Böyle şeyden Allahü Teala'ya sığınırız. Tenzih kelimesini, yani az önce zikrettiğimiz tesbihi çok okumakla bu kusur affolunur. İstiğfar etmek, günahların örtülmesini istemektir. Tenzih kelimesini okumaksa, günahların yok olmasını istemektir. Sübhanallah, şaşılacak bir kelimedir. Söylemesi çok kısadır, manaları ve faydaları ise pek çoktur. Tahmid, elhamdülillah kelimesini çok okumakla Allahü Teala'ya şükredilmiş olur. Onun verdiği nimetlerin şükrü yapılmış olur.
Tekbir, Allahu Ekber kelimesi, Allahü Teala'nın kulların yaptığı şükürlerden çok yüksek olduğunu, ona yakışan şükür yapılamayacağını göstermektedir. Çünkü ona yapılan istiğfarlar, af dilemeler içinde çok istiğfar etmek gerekir. Hak Teâlâ'ya yakışan hamd, ancak onun tarafından yapılabilir. Bunun içindir ki kendisi Saffat suresinin sonunda Sübhane Rabbike buyurmuştur. Kendini hesaba çekmek isteyen bu ayeti kerimeyi çok okumalıdır. Böylece istiğfar ve şükretmiş olur. İstiğfar ve şükredemediğini de ve kusurlarını da bildirmiş olur. Ahirette hesaba çekilen herkes sıkıntı görür. Onun için sorgusuz sualsiz cennete girmeye çalışmalı. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kıyamette hesaba çekilen helak olmuştur. Hesaba çekilen azap görmüş olur. Kıyamette herkes şu dört suale cevap vermedikçe hesaptan kurtulamaz. 1. Ömrünü nasıl geçirdi? 2. İlmiyle nasıl amel etti? 3. Malını nereden, nasıl kazandı, nereye harcadı? 4. Bedenini nerede yordu? Ancak hesabı çok kolay geçenler de olacaktır. Mesela sen falanca mısın diye sorulacak, sonra bekletmeden cennete konacaktır. Mesela Hazreti Osman bunlardan biridir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Osman'ın şefaatiyle cehennemlik olan 70.000 kişi sorgusuz sualsiz cennete girer. Kıyamette hesaba çekilirken 3 defa Allah'tan alacağı olanlar kalksın ve cennete girsin diye ses duyulur. Oradakiler Allah'tan alacaklı olan da olur mu ki derler. İnsanları affedenlerdir denir. Bunlar kalkıp hemen sorgusuz sualsiz cennete girerler. Hacca giderken veya gelirken ölenin bütün günahları affolur. O kimse hesaba çekilmeden ve azap görmeden cennete girer. Sabırlı ve ihlaslı olanlar hesaba çekilmeden cennete girer. Allahü Teala namazlarını doğru olarak kılana azap etmeden sorgusuz sualsiz cennete koyacağına söz vermiştir. Din kardeşinin bir işini yapmak için gidenin her adımında 70 günahı affedilir ve ona 70 sevap verilir. Bu iş bitinceye kadar böyle devam eder. İş yapılınca bütün günahları affedilir. Bu işi yaparken ölürse sorgusuz sualsiz cennete girer.
Ümmetim üç sınıftır. Bir kısmı sorgusuz sualsiz cennete girer. Bir kısmı hafif hesaba çekilerek girer. Bir kısmı da günahlardan temizlenerek girer. Suda boğularak ölen şehitlerin kul borçları da affedilir. Hak sahipleri bu şehitten haklarını istedikleri zaman Allahü Teala ondaki haklarınızı benden isteyin buyuracak, hak sahiplerine alacaklarını fazla fazla verecektir. Şehit de sorgusuz sualsiz cennete girecektir. Cennete sorgusuz sualsiz giren fazilet sahiplerine sizin ameliniz neydi diye sorulduğunda, dünyada bize yapılan hakarete ve zulme sabreder ve bunları affederdik derler. Ahmet bin Ebul Havari Hazretleri buyuruyorlar ki, çok günah ve dünya sevgisiyle hastalanan kalplerinizi, dünyadan soğuyarak ve günahları terk ederek tedavi ediniz.
Şiirlerle menkıbeler. Said bin Cübeyr rahmetullahi aleyh. Cehennem acısı. Allah adamlarından alim ve veli bir zat. Bir gün ölüm hakkında şöyle etti nasihat. Kabir bu yolculuğun henüz ilk konağıdır. Bu kolay geçer ise sonu daha kolaydır. Eğer zorluk olursa bir kimseye kabirde, daha da çetin olur ondan sonrakilerde. Sonraki konaklardan ilki sur korkusudur. Öyle şiddetlidir ki olunmaz hiç tasavvur. Sonra mahşer yerinde durdurulur cümle halk. Günahlarına göre herkes olur tere gark. Güneş bir mızrak boyu yaklaşır o zamanda. 1000 sene beklenilir o müthiş izdihamda. Bu vaktin sonunda da başlar ki hem de mizan, her işten ince ince hesap verir her insan. Burada korku ile başlar öne eğilir. Beklerler haklarından nasıl hüküm verilir.
Sonra Sırat köprüsü ve altında cehennem, bir an dayanılmayan ateş, acı ve elem. Sıratta 7 yerde vardır sual durağı. Kul hakkında herkesin çözülür dizi bağı. Yine bir sohbetinde bu mübarek veli zat can verme konusunda şöyle verdi izahat. Can vermenin acısı şiddetlidir ki öyle, başka bütün acılar hiç kalır ona göre. Bir kimsenin önünde yalnız bu olsa şayet, dünyada hiçbir şeyden alamaz tat ve lezzet. 70 kılıç darbesi vurulsa da birine, can verme acısının yanında hiçtir yine. Bir günde buyurdu ki, çok kısadır bu hayat. En büyük sermayemiz bu ömrümüzdür fakat. Yani tam bir imtihan yeridir ki bu alem, burada kazanılır cennet ile cehennem. Dünyada yaptığımız her işin ahirette hep karşılıklarını göreceğiz elbette. Bu dünyada en mes'ud, en bahtiyar şu kuldur. Ahirete yarayan işlerle meşgul olur. Aklı olan aldanmaz bu vefasız dünyaya. Hazırlanır durmadan bu sonsuz yolculuğa.
Ahnef bin Kays Hazretleri buyuruyorlar ki, şerefli ve asil kimse sözünde durur. Akıllı olan yalan söylemez. Mümin olan gıybet etmez. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.